Merhaba arkadaşlar, SolidWorks programıyla 3 boyutlu örnek parça çizimleri yapıyorum. 6. parçamızı çizeceğiz. 6. parçamızın teknik resmine baktığımız zaman parçamızda çizime başlayacağımız tek bir yer var. O da orijine oturtup 3 tane gördüğünüz üzere iç içe dairemiz var. İlk önce bu dairelerin çizimlerini yapacağız. En dıştaki dairemiz yardımcı eksenlerden oluşuyor, yardımcı çizgilerden oluşuyor. Bunu çizmemizin sebebi de şuradaki iki tane daireyi oluşturabilmek. Dairenin merkezlerini belirleyebilmek. İsterseniz çizimimize başlayalım. En içteki dairemizin çizimine bakınca çapımız 78, ortadaki dairemizin çapı 90 mm, en dıştaki dairemizin çapı da 102 mm. Parçamızı açalım. Ön düzleme çizimimi açıyorum. Daire komutumu seçtim. Ve 3 tane iç içe dairemi çiziyorum. Akıllı ölçülendirmeye geldim. En içteki dairemiz 78 mm idi çapımız. Ortadaki dairemiz 90 mm idi. En dıştaki çapımız da 102 mm idi. Buranın çizimini tamamladık. En dıştaki dairemizi tek tıklıyorum ve buradan yardım çizgileri oluşturdum. Onun dışında buradan yine yatay ve dikeylere de yardım çizgilerimizi çiziyorum. Hizasını aldım. Ve burayı da tamamladım. Şimdi teknik resmimize baktığımız zaman bu en dış tarafta 102 mm çapındaki daire ile şu dikey olarak çizdiğimiz eksenin tam çakıştığı noktada iki tane dairemiz var. Bu dairemizin içteki 8,5 mm çapında, en dıştaki de 10 mm yarı çapında. Bunları oluşturalım. Daire komutuma geldim. Biraz yaklaşıyorum. Tam şu noktada yakaladı. Bakın yakaladığım nokta iki tane dairemi çiziyorum. İç taraftakinin çapı 8,5 mm. Dış taraftakinin çapı da 20 mm idi. Burayı oluşturdum. Şimdi görüldüğü üzere şu 90 mm çapındaki dairemizde şurasında bir çakışma oldu. Burayı objeleri bu da komutuyla alıyorum. Ve tam kesiştiği noktalarda da radüslerimiz vardı. Teknik resme bakıyorum. Buradaki radüsümüz 8 mm.
Kapatalım. Radius komutuma geldim. Radius atacağım yerleri seçiyorum. Ve 8 birimi dedim. Onaylıyorum. Ve bu işlemi tamamlamış oldum. Şimdi bu çizdiğimiz kısımdan 4 tane var burada. Bunu objeleri dairesel olarak çoğaltma komutuna gelerek bunu çoğaltacağım. Şimdi bu ilk baktığımız parametreler bölümünün ilk seçeceğimiz yer nerenin etrafında döndüreceğimizi seçmemizi istiyor. Ben şu noktamızı seçiyorum. Ve çoğaltılacak objeleri seçin dediği zaman da buradaki dairelerimizi, burada attığımız radyüslerimizi seçtim. Ve gördüğünüz üzere şurada 360 derece tamamını alıyor ve 4 tane atıyorum eşit aralıklarla direkt onaylıyorum. Bu da tamamlandı. Pardon, bu komutu. Objeleri budama komutuna geliyorum ve şuradaki kısımlarımı da buduyorum. Evet. Dış tarafımız tamamen tamamlandı. Teknik resme geldim. Sadece şuradaki yayımız var. Buradakinin yerini belirleyebilmemiz için 45 derecelik açıyla yardımcı eksen atacağız. Bu eksenle en iç tarafta 78 mm çapındaki dairemizin kesiştiği noktadan 8 mm yarı çapında bir yay çizeceğim. Ve bu çizimle de dairemizin kesiştiği nokta arasında 4 mm'lik bir radyüs var. Bunu da oluşturalım. Yardımcı çizime geliyorum. Merkezi yakaladım ve şöyle bir çizim yaptım. Akıllı ölçülendirmeye geldim. Yatay eksenle çizdiğim eksen arasındaki açımız 45 derece. Burayı tamamlıyorum. Merkez nokta ile yay komutuna geliyorum ve tam şu çakışan noktayı merkez alacağım. Biraz daha yaklaşayım. Bakın tam çizginin üstüne geliyorum. Çakıştığı noktada değişimi görüyorsunuz. Merkez aldım. Yine denk gelecek şekilde çizimimi tamamladım. Akıllı ölçülendirmeye geliyorum. Yarıçapımız 8'de tamamladım. Objeleri budama komutuna geldim ve şu kısımları da budadım. Gördüğünüz üzere şurada keskin noktalarımız var. Oralara da radyüs atacağız. Radyüslerimiz de 4 mm idi. Bir tane 4 mm'lik radyüs attım. Radyüs değerimi de giriyorum ve onaylıyorum. Görüldüğü üzere parçamızın çizimi tamamlandı. Unsurlara geliyorum. Ekstrüzyonla katı oluşturma.
2,5 milimetrelik bir kalınlık verdim ve onayladım. Ön düzlemden baktığımız zaman teknik resmimizle çizimimiz tamamlandı. 6. parçamız bu kadardı. Bir dahaki parçada görüşmek üzere. Hoşça kalın.